Herkese merhaba. Uzun bir süredir video çekemedim iş yoğunluğundan dolayı. Zaten kış geldi. Bu süreçte de fazla bisiklete binemedim. Daha çok evde bisiklet sürdüm. 2 aya yakın süredir trainer kullanıyorum evde bisiklet sürmek için. O sebepten de o konfora alıştıktan sonra da dışarıda bisiklet sürmeyi neredeyse unuttum diyebilirim. Bugün beraber bir sürüş yapacağız. Arnavutköy'de ilk defa süreceğiz. Arnavutköy'de Balaban Köyü diye bir yer var. Oraya gideceğiz, yaklaşık 30 kilometrelik bir mesafede. Ancak burada çok fazla köpek var. Bakalım nasıl bir tur olacak. Bugün bunu beraber deneyimleyeceğiz. Bugün çok fazla rüzgar var. Bu yolda çok sıkıntılı bir yol normalde. Bu yolda çok fazla kaza oluyor. Hatta haberlerde Arnavutköy'de en çok kaza olan yol, hatta İstanbul'da en çok kaza olan yollardan birisi olarak çıkmıştı. Hatta ben de trafikteyken bu yolda kazaya şahit olmuştum. Tır bir tane hafif ticari araca çarparak kenara atmıştı. Şu gördüğünüz ileride bir kazaları engellemek amaçlı tümsek yapıldı. Ama o tümsekten de uçarak geçti herkes. O da çok sıkıntılı oldu.
10 kilometre kadar geldim ama en çok zorlayan soğuk hava ve rüzgar oldu. Burada ilk defa sürüyorum. D20 yoluna girdim. Otoyola girdim yani. Burası havalimanına paralel geçen bir otoyol Arnavutköy'de. Bu yoldan hani çok sık araba geçmiyor ama gene de açık bir alanda olan bir otoyol. O sebepten çok fazla rüzgar alıyor. Zaten Arnavutköy diğer ilçelere göre daha soğuk bir yer. Açıklığından dolayı olduğunu düşünüyorum. Ama bakalım. Sürüşe devam ediyoruz. İleriden bir yerden sağa dönmemiz lazım. Bu arada köpekler görüyorum, bu tarafa doğru koşuyorlar. Bir havlarsa hepsi havlar. Oğlum. Git oğlum. Git oğlum. Bu arada yol nefis. Yalnız orada bir pitbull vardı. Ya da ben benzettim. Orada da köpek var. Beni bekliyor. Burada. Oğlum. Oğlum. Arnavutköy ve Beykoz köpek sayısı bakımından diğer ilçelerden daha fazla köpek barındırıyorlar. Çünkü bu iki ilçenin orman oranı fazla olduğu için genelde belediyeler köpekleri toplayıp bu iki ilçenin sınırlarındaki ormanlık alanlara bırakıyorlar. Köpekler orada yatıyorlar. Onlara çok fazla bulaşmadan yolun şurasından gitmeyi planlıyorum. Balaban köyü maceram köpeklerle kesintiye uğradı. Neyse. Sağlık olsun yani. Laf olsun diye değil, gerçekten <laughs> sağlık olsun. Sağlık önemli. Isırılmamak önemli. Çok fazla bekledim. Şimdi hızlıca ilerleyeceğim. Giderken şöyle bir yere denk geldim. Windows arka planı gibi. Çok güzel görünüyordu. Durup bir fotoğraf çektim. Bisikletçiler neden buraya gelmiyor diyordum. Yani hep Şile'ye, işte Beykoz'a, Polonezköy'e falan o taraflara gidiyorlar diyordum. Yani şimdi bu turdan sonra biraz daha iyi anladım. Buralar daha ıssız, daha bir köy. Çok fazla köpek var.
Ve tabii onların oturduğu yerlere de uzak olabilir. Ya buralar gerçekten Windows arka planı gibi muazzam görünüyorlar. Burada tabii hayvancılık ve kısmen tarım halen yapılıyor. Genelde fabrikaların falan olduğu bölümler de var. Ben kışın çok fazla sürüş yapan biri değilim. Her sürüşüm bana bir tecrübe oluyor. Mesela bugün ellerim çok üşüdü. Bir dahaki sürüşte daha kalın bir eldiven mutlaka giyerim. Çünkü gerçekten elleriniz üşüyünce ve ayaklarınız soğuğu çok fazla hissediyorsunuz. Elleriniz ve ayaklarınız sıcak kalırsa soğuğu daha az hissediyorsunuz. Neyse biraz yokuş çıkalım, ısınalım. Bu bugün 3. tırmanış ve son tırmanış. Tırmanışın bitmesine 720 metre. Arnavutköy'de ilk sürüşümü tamamladım. Köpeklerden dolayı biraz zor bir sürüş oldu. Ancak ana yolda, otoyolda yani gittiğiniz zaman köpekler çok fazla size bulaşmıyor. Ancak köylere, ormanlık alanlara ya da mahalle aralarına girdiğiniz zaman köpekler sizi zorlayabiliyor. Trainer'da sürüş yapmak çok rahatmış. Sanırım ben bu soğuklar geçene kadar evde trainer'da sürüşlerime devam ederim.